Hanımefendileri, kıymetli kanaat önderlerimizi, siz kıymetli basın mensuplarımızı saygıyla selamlıyorum. Bu bir araya gelişimizin iyiliklere, güzelliklere, hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan temenni ediyorum. Düzce'mize yaşayan 450 bine yakın insanımızın her birinin huzuruna, yine bu toplantılarımızın bir bereket yumağında bütün bölgemize sirayet eden toplantılardan olmasını temenni ediyorum. Dünyanın stratejisinin yeniden belirlendiği, servet dağılımlarının ve güç dengelerinin yeniden oluştuğu bir dünyada, Türkiye'de de insanlarımızın çok önemli bir kesiminin kaygılarının ve endişelerinin arttığı bir zamanda Saadet Partimizin milletvekilleri olarak Türkiye'de her bir ilimizi ziyaret ederek esnafımızı, insanımızı, kanaat önderlerimizi, sivil toplum kuruluşlarımızı dinlemek, bu dinlemelerin neticesinde bunu parlamentoya taşımak, bunların politikaya dönüşmesine vesile olmak, ülkemizin içinde bulunmuş olduğu tıkanıklıklara çare olmak adına illerimizdeyiz. Dün Sakarya'daydık, Karasu'daydık, bugün Düzce'mizdeyiz. Şüphesiz ülkemizin temel sorunları var. Yine şehirlerimizin bir takım temel sorunları var. Aslında bu sorunlar birbirinden bağımsız sorunlar değil. Yani Düzce'mizin hem 17 Ağustos, 12 Kasım depremleri ardından hasar almış ama bugün neredeyse ağır hasar durumuna düşmüş binaların dönüşümüyle ilgili bir sorunumuz var. Diğer birçok şehrimizde olduğu gibi trafik ve otopark sorunu şehirlerimizde var. Çarpık yapılaşma var. Düzce gibi illerimizin İstanbul depremi dolayısıyla bir göç dalgasına maruz kalması var. Bu çerçevede özellikle kuzeyde, bunu hep sizler zaten çok iyi biliyorsunuz, bir yapılaşma ama plansız bir yapılaşma süreci var. İşte bazı şehirlerimizde, Düzce'mizde dahil olmak üzere işte İmar Kanunu 18. madde uygulaması var. Bununla ilgili ahalinin, yani sakinlerin, halkın bir takım endişeleri var. Yani plansızlık olacak diye, bir takım rant eğilimleri olacak diye kaygılar var. Fındık meselesi var, sulama var, kuraklık var. Var olan sularımızı verimli kullanıp kullanamama meselesiyle ilgili olarak kaygılarımız var. Her bir şehrin bir kimliği oluyor. İşte Düzce'mizin de kabul edelim ki bir tarafta turizm, bir tarafta tarım, öbür tarafta tabii ki ağır değil ama küçük sanayi kimliği var. Bütün bunların doğru senkronize edilme meselesi var. Bunlar şehirlerimizin temel sorunları. Bir de ülkemizin temel sorunları var.
Ülkemizde son zamanlarda sıra dışı işler oluyor. Akıl almaz işler oluyor. Olmayacak işler oluyor. Olmaması gerekenler oluyor. Adalette böyle, siyasette böyle, ekonomide böyle. Şaşırtıcı, kafa karıştırıcı, abondene edici gelişmeler var. Öyle ki adeta tavuklar uçuyor, kartallar yürüyor. Buna da insanımız, toplumumuz, halkımız bir anlam veremiyor. Adalette olmadık işler oluyor. Uygun bir gerekçe, uygun bir bahaneyle uygun bir savcıyı ayarlıyorsunuz. İstediğiniz kişi ya da kişileri içeri alıyorsunuz, cezaevine sokuyorsunuz. Hiç çaktırmadan birileri de cezaevinden salıveriyorsunuz. Hukuku elinizde bir kılıç gibi kullanıp rakiplerinizi, size muhalif olanları sindirme aracı olarak kullanıyorsunuz. İşte en son Ana Muhalefet Partisi'ne yargı yoluyla çekilen operasyon gibi. Normal değil bunlar. Normal değil bunlar. Türkiye'de iki kurumun kararları kesindir, tartışmaya açık değildir, temyize kapalıdır. Yani bir üst mahkemesi yoktur. Anayasa Mahkemesi ve Yüksek Seçim Kurulu kararıdır. Kesin hükümdür bunlar. Bunların vermiş olduğu kararlar diğer başka alt mahkemeler tarafından değerlendirmeye tabi tutulamaz. Yürütme tarafından değerlendirmeye tabi tutulamaz. Yürütme verilmiş bu kararları sadece uygular. Verilmiş bu kararların doğruluğu, yanlışlığı, makullüğü, adalete uygunluğu tartışabiliriz. İtirazlarımız olabilir. Ama uygulama dediğin şey mutlaktır. Şimdi ne dedik? Olmadık işler oluyor. Adalette bir bahane, uygun bir savcı, istediğiniz operasyonu çekebiliyorsunuz muhaliflerinizi. Bu çok sağlıklı bir gidişat değil. Siyasette de olmadık işler oluyor. Dün karaya ak diyenler bugün beyaz diyor. Dün karaya siyah diyenler, siyaha kara diyenler bugün geldiler ne siyahtır ne karadır diyorlar, beyazdır diyor. Dostlar ve düşmanlar listesini yeniden tanzim ediyorlar.
İhtiyaçlara göre, iktidarın ihtiyacına göre, seçim dönemlerine göre dostlar ve düşmanlar, muhalifler listesi yeniden tanzim ediliyor. Bunun üzerinden toplum kamplara, kutuplara ayrıştırılıyor. Ekonomide de olmadık işler oluyor. KKM diye bir şey icat ediyorlar. Milyarlarca doları bir yerden bir yere transfer ediyorlar. Ülkenin hazinesini boşaltıyor. Bir faiz meselesini tutturuyorlar. Rasyonel olmayan bir gerekçeyle bunun üzerinden bir servet transferi yapıyorlar. Ülke bundan büyük bir ızdırap çekiyor. Borç, faiz, borç sarmalı içerisinde ülkenin kaynakları mütemadiyen rantiyeye, dış sermayeye aktarılıyor. Bütün bunlar olurken, adalette, hukukta, yargıda bunlar olurken enflasyonun, hayat pahalılığının, borsanın, dövizin iktidarın umurunda olmadığını görüyoruz. Çünkü onlar her şart altında bir şey kaybetmiyor. İktidar ve iktidara yakın bir avuç insan her şart altında krizde de refah döneminde de kazananlardan oluyor. Çocuğunu okutamayan insanın, evini geçindiremeyen babanın, aldığı ücretle evlilik hayali kuramayan gencin, kanun hükmünde kararnameyle işinden edilmiş insanın, haksızca cezaevine gönderilmiş olan birçok insanın derdi bu bir avuç zümrenin umurunda değil. Bir güzel söyleyen insanımız, TÜRKİYE nereye gidiyor? TÜRKİYE nereye gidiyor? Adalet nereye